Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhterem kardeşlerim, bugün üçüncü sohbetimiz inşallah Rahman, Ramazan ayında, Kur'an ayında bulunuyoruz. Dolayısıyla Kur'an okumak ve Kur'an'la amel etmekle ilgili olacaktır inşallah. Evet, Ramazan boyunca Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Hem Kur'an-ı Kerim tilavet ediyoruz, aynı zamanda da kıraat ediyoruz. Tilavetle kıraat arasındaki fark, tilavet Kur'an-ı Kerim'i kurallarına göre okumaktır. Kıraat ise manasını düşünerek ve içimize sindirerek Kur'an'ı anlamak, okumaktır. Çünkü o hablullah'tır, hablümetindir. Allah'ın arştan indirdiği kopmayan ipidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Şureyh anlatıyor. Bir gün oturduğumuz meclise geldi. Fekale eleyse teşhedûn en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Ey ashabım, benim Allah'ın peygamber olduğuna ve Cenab-ı Hakk'ın da bir olduğuna şehadet eder misiniz? Deyince sahabe-i kiram galu bela. Evet ya Resulallah. Elbette sen Allah'ın Resulüsün. Kale inne hazel Kur'an tarafu biyedillah. İşte şu görmüş olduğunuz Kur'an, elindeki Kur'an sayfalarını gösterdi. Allah'ın katından, Allah'ın katında bulunan bir tarafı da ve tarafu biyedikum, bu Allah'ın katında, bir tarafı da sizin elinizdedir. Fetemesseku, ona sımsıkı sarılın. Yani onun emir ve yasaklarına sımsıkı sarılın. Fe innekum len tadillu, ki o zaman sapıklığa düşmezsiniz. Ve len tehliku ba'dehu ebeda, hiçbir zaman helak olmazsınız. Ve devam ediyor. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın hazır bulunduğu mecliste adam birisi ulu orta konuşmaya başladı. Münasebesiz sözler söylemeye başlayınca Hazreti Ömer sinirlendi ve adama doğru yürüdü. Adama doğru yürüyünce başka bir sahabi hemen Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinin 199. ayetini hatırlattı. Neydi o ayet? Huzil affe ve emur bil urfi ve arid anil cahilin. Af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Çünkü konuşan kişi cahil olduğu için o sahabi Hazreti Ömer'e Allah'ın bu ayetini hatırlattı. Evet, Hazreti Ömer Allah'ın ayetini duyunca diyor ki, ravi diyor ki, vallahi ma cavezaha Umaru hine telaha. Hazreti Ömer Allah'ın okunan o ayetini duyunca diyor bir adım daha ileri gitmedi.
Ve kâne vakkafen inde kitabillahi, Allah'ın kitabı mevzu bahis olduğunda Hazreti Ömer'den daha hassas bir kimse düşünülemezdi. İşte Kur'an kişinin hayatında hakim olunca daha nice Ömer'leri misal olaraktan verebiliriz kıymetli kardeşlerim. Başka bir misal, Abdullah İbni Mesud çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyan bir sahabeydi. Zaman zaman Peygamberimiz onun Kur'an-ı Kerim'ini dinler ve oku ya Ebu Mesud diye ona tavsiye ederdi. Bir gün yine Abdullah İbni Mesud Kur'an okudu, arkasından uzunca dua etti. Allah Resulü onun duasına şahit oldu ve ona şöyle dedi. Ya Ebu Mesud, sel tuğte, sel tuğta, sel tuğte. İste, istediğin verilecek. 3 defa tekrarladı. Allah Resulü'nün bu sözünü duyan Hazreti Ebubekir ve Ömer hemen Abdullah İbni Mesud'a doğru yürüdüler ve Allah'tan ne istediğini sordular. Abdullah İbni Mesud buyurdular ki ve kâle İbni Mesud, Allahümme inni es'eluke imanen la yeftedü. Ey Allah'ım, senden geri dönmeyen bir iman isterim. Elhamdülillah imanımız var ama Allah korusun iman geri dönebilir, gidebilir de. Devam ediyor. Ve naimen la yenfedü. Ya Rabbi, bitmez tükenmez bilmeyen nimetlerinin devamını isterim. Ve münafakatan bi nebiyike Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem a'la cennetüke. Ya Rabbi, Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber cennetin âlâ makamlarında, ulvi makamlarında beraber olmayı isterim dedi. Ve böylece Abdullah İbni Mesud radıyallahu teala an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan böyle bir şeyi bizlere nakletmiş oldular. Evet, yine Abdullah İbni Mesud buyuruyor ki bir hadis-i şerifte Efendimiz'e naklediyor. İnnellezî leyse fî cevfihi şey'un minel Kur'ani kel beytil harib. Hafızasında Kur'an'dan hiçbir şeyi olmayan insan harap olmuş bir ev gibidir. Onun için mutlaka Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen kardeşlerimiz en azından bazı sureleri ezberleyip Kur'an'dan hafızasında bir şeyler saklasınlar inşallah. Evet, Suhayb radıyallahu teala anh Efendimiz'e şöyle naklediyor. Ma amene bil Kur'ani men istihalle maharimehu. Allah'ın haram kıldıklarını helal kılan bir insan, okuyan, Kur'an okuyup, Kur'an okuduğu halde Allah'ın haram kıldıklarını halal sayan bir insan iman etmiş olamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Musa radıyallahu teala anh'ın rivayetiyle şöyle buyuruyor. Meselül mu'minillezî yekra'ul Kur'an.
Kur'an okuyan müminin misali meselül ütrüce. Aynen portakal cinsinde bir meyveyi veriyor, ona benzer diyor. Rihuha tayyibun ve ta'amuha tayyibun. Onun kokusu da güzeldir, tadı da güzeldir. Yani okuduğu Kur'an da güzeldir, Kur'an'ın yaptırdığı amel de güzeldir. İkinci bir misali ve meselül mu'min lezi la yekra'ul Kur'an. Kur'an okumayan müminin hali de diyor meseli temreti, hurmaya benzer. Ta'muha tayyibun ve la riha leha. Onun tadı çok güzeldir ama kokusu yoktur. Yani Kur'an okuyor, güzel ama ameli yok. Ve meselül facir lezi yekra'ul Kur'an. Kur'an okuyan günahkarın da benzeri diyor. Misali şuna benzer. Kemeseli reyhane. Reyhane çiçeğine benzer. Rihuha tayyibun ve ta'muha murun. Onun kokusu çok güzeldir ama tadı acıdır. Kur'an-ı Kerim okuyor, çok güzel Kur'an-ı Kerim okuyor ama her türlü günahı da işlemekten çekinmiyor. Facir. Ve meselül facir lezi la yekra'ul Kur'an. Son misali Efendimizin vermiş olduğu misalde Kur'an okumayı bilmeyen facirin, günahkarın halde diyor kemesel hanzaleti, Ebu Cehil karpuzuna benzer. Tamuha murrun la riyahlaha. Onun tadı çok acıdır ama kokusu yoktur. Değerli kardeşlerim, Kur'an okumak, Kur'an'la amel etmek bizler için çok mühim olan, elzem olan şeylerdir. İşte Ramazan boyunca Kur'an okuyoruz. Kur'anları hatmediyoruz inşallah. Ama birazcık da manasını düşünerek Rabbimiz bize bu mesajları niçin gönderdi? Ne yapmamız gerekiyor? Rabbimize karşı ne gibi sorumluluğumuz var? Bunların düşüncesiyle, bunları düşünerek eğer Kur'an okursak o Kur'an mutlaka sadra şifa olacaktır. Bizlere fayda olacaktır. Cenab-ı Hak Ramazan boyunca Kur'an okuyan ve Ramazan boyunca da yapmış olduğu ibadetlerin ecriyle bizleri mükafatlandırdı. Kullarından eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.